İnsanı kamil demek şudur. İnsan Allah'ın kendisine vermiş olduğu sırrı tahsil etmeye çalışır. Böylece kafir olmaz. Kendisindeki sırrı örtene kafir denir. Allah'ın kendisine verdiği sırla yaşayana, mesrur olana, mesrur kelimesi sırdan gelir. Sırrı bulan insanlar mesrur olur, neşeli olur, huzurlu olur. Bir insan kendisini çözemezse, kendisini bilemezse, buradan paraları akıt, altına arabaları dök, en güzel kişilerle otursun kalksın, yine bitti, yine bitti. Hiçbir işe yaramaz. Çünkü insan hayvan değildir. Maddeden ibaret değildir. O manada ancak o sırra ulaşmakla açılır. Benim sırrım sana ancak senin sırrını çözmek için lazımdır. Benim sırrım bana, senin sırrın sanadır. O yüzden Hazreti Mevlana'yı kendi sırrını çözmek, Mevlana'nın varislerini kendi sırrını çözmek üzere kullanırsan ve o şekilde hareket edersen feyiz alırsın. Kur'an'ı da anlarsın, hayatı da anlarsın. Zaten Kur'an'ı ve hayatı anlayan kişiye insan denir. Kur'an'ı ve hayatı anlatan kişiye de Hazreti Muhammed denir sallallahu aleyhi ve sellem. Ona erişemedik, onu anlatanı anlatana denir. Varisi denir.